Merhabalar değerli takipçilerim. Bugün sıcak dünya gündemine dair önemli bir gelişme olan Rusya-Ukrayna krizini ele alacağım. Rusya ile Ukrayna'yı karşı karşıya getiren kriz, dönemin Ukrayna Devlet Başkanı Viktor Yanukovych'in Avrupa Birliği Ortaklık Anlaşması'nı imzalamamasıyla başladı. Bu adım sonrası 21 Kasım 2013'te ülkede gösteriler başladı. Yanukovych'in gösterilerin büyümesi üzerine 24 Şubat 2014'te ülkeden kaçmasının ardından ülkenin doğusundaki Donbas bölgesinin Shakhtar Donetsk bölgesi ve Luhansk şehirlerinde Rusya yanlısı ilçeler bağımsızlıklarını ilan ettiler. Bunun üzerine özerk gruplarla Kiev yönetimi arasında çatışmalar çıkmış. 18 Mart 2014'te bölge Rusya tarafından istila edilerek resmi şekilde Rusya-Ukrayna Savaşı başlamıştı. Resmi rakamlara göre 2014'ten bu yana 15 binden fazla kişi hayatını kaybetti. Eğer Rusya sinsi planını uygulayacak olursa Ukrayna toz duman olabilir. Ardından Büyük Rusya-ABD Savaşı, 3. Dünya Savaşı'nın resmi ilk somut adımı olacaktır. Askeri verilere bakıldığında Rusya'nın bu stratejiyi uygulayabilecek kapasitesi olduğu görülüyor. Zira Moskova'nın envanterinde hazır halde 13.000 tank bulunurken Ukrayna'da bu sayı sadece 2500. ABD Dış Servisi adları açıklanmayan ABD'li yetkililere dayandırdığı belgelere göre ABD Avrupalı müttefikleriyle olası bir Rus saldırısı sonrası atılacak adımları görüşüyor. İşte tam bu noktada her iki tarafa da yakınlığıyla bilinen ülkemiz Türkiye devreye sokulmuş oluyor. Peki ülkemiz tarafsız bir tutum mu sergileyecek yoksa her iki taraftan birinin yanında olmaya mı zorlanacak? Bu konu ilerleyen zamanlarda nihai bir sonuca ulaşacağı ve nasıl bir politika izleneceği merak konusu. Rus medyası ise Ukrayna'yı Nazi yanlısı bir ülke olarak tanımlayarak yıpratma politikası uyguluyor. 2014 yılında patlak veren Rusya-Ukrayna krizinin başlangıcından itibaren 2022'de atılan adımlardan sonra daha büyük çaplı yaşanabilecek bir savaş senaryosu gözler önüne serilmiş durumda. Üçüncü Dünya Savaşı'nın başlamasına ramak kaldığını dile getirmek pek de ihtimal dışı olmasa gerek. Lütfen kanalıma abone olmadıysanız abone olup hoşunuza giden videolara yorum ve beğeni atmayı unutmayın. İyi seyirler dileriz.